Halen AK Parti en taraflı anketlerde bile birinci parti çıkıyorsa, burada muhalefetin söyledikleriyle ilgili değil, söylediklerini yapabilmeyle ilgili bir siyasi süreci daha hızlı ve inandırıcı hale getirme mecburiyeti vardır. Bizim söylediklerimizin hepsi doğru. Elhak bizim söylediklerimizin hepsinin doğru olduğunu milletimiz de biliyor. Pahalılık var, biliyor. Yolsuzluk var, biliyor. Yoksulluk var, biliyor. Satın alma gücümüz azaldı, biliyor. Enflasyon var, biliyor. Çiftçiler geçinemiyor, tarladan ürünü kaldıramıyor, biliyor. Emekliler yaşayamıyor, biliyor. Çocuklarımız iş bulamıyor, biliyor. Efendim çocuklarımız yurt dışına gidiyor, biliyor. Efendim demokrasimizin standartları düştü, biliyor. Fikir ve ifade hürriyetinde gerilere düştük, biliyor. Yani biz aslında muhalefet olarak her söylediğimizin doğru olduğunu millet biliyor. Ona rağmen biz niçin şu anda mesela AK Parti hatasıyla, hatasıyla değerlendirilsin? Bence AK Parti bu kadar hatayla yüzde beş bile oy alamaz normal demokrasilerde. Güçlü bir muhalefetin olduğu yerde. Alamamalıdır. Ama halen AK Parti mevcut partiler içerisinde en çok oy alan partiler arasında zikrediliyorsa bu AK Parti'nin değil bizim sorumluluğumuzdan kaynaklanmaktadır.